Selamlar, mer- merhabalar dostlar. Evet, bugün e, neden hastalanırız ve hastalanmamızın e, sebepleri ve hastalığımızda bizi etkileyen, yani vücudumuzda hangi e, durumları etkiler? Bunun üzerine e, bir e, sohbet edeceğim sizlerle. İnsan neden hastalanır? Yani e, niye hasta oluruz? Ya soğuk algınlığından hasta oluruz, ya işte ailemizde herhangi bir hı, hastalık olur, o e, yani hastalık geçebilir bize. Veya işte ruhsal bir travma yaşarız, üzüntü yaşarız, geçmişimizden gelen bir takım durumlar olur. E, bununla ilgili bir e, birçok hastalıklara, e, yani birçok sebepten dolayı geçmiş olabilir. Hastalanırız. Peki en önemlisi nedir? En önemlisi bu hastalık, hastalandığımız zaman enerjilerimizin tıkanmış olmasıdır. Yani bedenimizde birçok enerji merkezi vardır ve bunların içerisinde en önemlileri meridyen kanalları, çakralar, akupunktur noktaları, sinir noktalarımızdır ve enerjiler böyle olduğu zaman da enerjilerimiz tıkanır. Yani tıkanmış olabilir ve bu enerjilerimizin tıkanması, hepsi bunlar birbirine bağlantılı, bağlantılıdır. Birbirleriyle eşdeğerdir. Yani bedenimizde aslında birçok enerji merkezi vardır. Birinin tıkanıklığı diğerini olduğu gibi olumsuz etkiler ve ne olur böyle olduğu zaman da vücudumuz dengesizleşir. Ve enerji yerlerine özellikle dengesizleştiği zaman enerji yerlerine vücudumuza doğru akmadığında bu sefer beden kendini onaramaz ve beden kendini zorlar. Yani kendiyle özellikle iyileştirme gücünü, gücümüz, hastalıklara karşı savunmasız kalırız. İyileştirme gücümüz azalır. Böylelikle de hem e, hastalandığımızda kendimizi onaramayız, onaramaz hale geliriz. Bu yüzden de e, birçok yöntemle enerji kanallarımızın aktif olması mümkün. İşte bunlar nedir? İşte e, birçok enerji sistemleri vardır. Reiki. Reiki'nin yanında işte kuantum enerji, e, birçok enerji e, kanalları vardır. Bunun yanında Access Bars, e, Theta, Theta Healing, bilinçaltı temizliği. Yani birçok e, yöntemler vardır. Ama tabii ki bunun yanında <laughs> ben, buna bağlı olarak da fizyomedikal terapist olarak ben hem enerji uzmanı hem de fizyomedikal terapist olarak da tabii ki bunun yanında işte meridyen kanalları, akupunktur noktaları, sinir noktalarına özellikle bizler tedavi e, uygulaması yapıyoruz. Yani şöyle demeliyim, Çin tıbbı der ki Birçok hastalıklar vardır ama bu hastalıkların çok az sebepleri vardır. Yani hastalıklar özellikle meridyen kanallarının en başta tıkanmasıyla oluşur. Meridyen kanalları tıkandığı zaman direkt çakralarımızı etkiler ve çakralarımızı etkilediği zaman vücudumuz dengesizleşir. Bunların başında da normal gribal enfeksiyon, yani vücudumuzun dışarıdan almış olduğu işte soğuk algınlığı, ailemizden geçmiş olan işte fizyolojik e, rahatsızlıklar, işte geçmişte yaşamış olduğumuz işte bu korona ve bir tür hastalıkların harici, bunun harici bir de ruhsal anlamda en önemlisi yani duyguları aşırı deneyimlemek. Yani geçmişte yaşanan travmalar, özellikle duygusal açlıklar, beraberinde bunun yanında beraberinde yanlış beslenme, uykusuzluk, alkol, sigara ve bunlar da hep birlikte tetiklemektedir. Ve bunların yanında da eğer ki e, hareketsizlik de etkilenince bu sefer kanallar tıkanır. Bu saydığımız nedenlerin de bilinç altındaki kodlarını belirlemek ve dönüştürmek de, bunları belirleyip dönüştürmek de en önemlisidir. E, çünkü neden? Bilinçaltı odaklandığı şeye dönüşür. Ve odak neredeyse enerji oraya akar ve onu büyütür. Meridyen e, özellikle bizim yapmış olduğumuz işte mesela enerji seansları, ondan sonra benim yapmış olduğum medikal seanslar. Ben medikal seansları özellikle enerjimi, şifamı açarak e, birleştiriyorum. Bir de e, onu da özel şey yapacağım. İnşallah seneye spamda o da olacak. Bu sene artık sezonun sonuna geldik. Meridyen terapi. Meridyen terapi de özellikle elimize taktığımız gümüş eldivenler var. Bu e, ele takılan gümüş eldivenler direkt böyle e, bir makinaya bağlı ve o makinaya bağlı olarak özellikle meridyen kanallarına, çakralara ve akupunktur noktalarına direkt böyle seans uygulayarak direkt birebir iyileştirme özelliğine sahip. E, ve bunlar e, bu saymış olduğum şeyler, yani işte Reiki'dir, Access Bars'tır, Theta Healing'tir, işte bizim elimizle yapmış olduğumuz özellikle kaslara, meridyen kanallarına, akupunktur noktalarına çalışmış olduğumuz özellikle e, bu durumlar geçici değildir. Yani bu yöntem geçici bir yöntem değildir. Özellikle bizim yani manipülasyon yaptığımız Ee, yani işte fizyomedikal terapist olarak uyguladığım durumlarda görevi kalıcı bir iyileşme, iyileşmeyle sürdürülebilir. Mesela R iki'de örnek vereyim. Bir seansla eğer ki gerçekten büyük bir travma yaşadıysa veya işte gerçekten bir rahatsızlığı varsa, vücudunda fiziksel anlamda bir rahatsızlığı varsa tek seansla geçmesi mümkün değildir. üç ve beş seans, hatta bazen işte yedi sekiz seans sürülmesi gerekiyor.
Aynı şekilde bizim durumumuzda da öyle ama bizler direkt elimizle manipülasyon hareketleriyle direkt vücuda fizyolojik anlamda etki ettiğimiz için o yüzden de e, bunun e, yani e, görevi daha çok kalıcı bir iyileşmeyle e, sürdürülebilir ve bu da meridyen kanallarındaki özellikle enerjinin ahenginde saklıdır. Yani meridyenlerin en önemli görevi yaşam enerjimizi bizim dengelemektir. Ve insanın iç enerjisiyle dış dünyanın etkili etkileşiminin sağlanmasıdır. Yani meridyenler üzerindeki etkilerin güçlü olduğu belli noktalar vardır ve bunlar bildiğimiz akupunktur noktalarıdır. Bu noktalar da enerji akışını kontrol eden noktalardır. Yani enerji bir bölgede bazen aşırı artabilir veya işte yetersiz, işte enerji arttığı zaman, çok aşırı arttığı zaman yüksek frekans yükselmemiz olur. Fakat bazen de birden düşüş olur. O zaman birden de düşüş olduğu zaman da o zaman direkt sigorta atar. Öyle demeliyim. E, bu yüzden de meridyenlerin özellikle insanların üzerinde güçlü olduğu e, kesinlikle söyleniliyor. Yani e, kitlenin yani yeni ana merkezlerinde bir tıkanıklık olursa ona bağlı bütün meridyenler, bütün çakraları etkiler ve olduğu gibi vücutta dengesizlik başlar. Eğer ki bu durum düzeltilmezse zaman içinde bağlantı, bağlantılı olduğu organlar, dokular, yenilenmek için ihtiyacı olan yaşam enerjisine sahip olamadıkları zaman da işte o zaman hastalıklar başlar. Yani fizyolojik yenilenmek, meridyenlerin hassas dengesinin kazanılması ve korunmasıyla mümkündür. Yani bu yüzden de e, çok önemlidir. E, ben böyle işte çalışmalarımla ilgili sürekli notlar alıyorum ve bu notları da özellikle e, paylaşıyorum. Yani gerçekten de e, enerji, e, beden, zihin ve ruh üçlüsünün ortak dilidir. Öyle demeliyim. Yani düşüncelerimiz ve duygularımız, bedenimiz ve hatta hücrelerimiz üzerinde de yaratıcı bir etkiye sahiptir. Bedenlerimiz kendi kendini aslında iyileştirme özelliğine sahiptir. Bu özellik de evrim süreciyle tasarlanmış mükemmel özellikle stratejiler ve sistemlerle çalışmaktadır. Beden aslında hep iyileşmek ister. Yani e, bedenimiz e, sürekli aslında kendini iyileştirmeyi ister. E, fakat zaman zaman işte e, tabii ki e, bunun yanında zaman zaman ara ara dışarıdan yardım alma.
yönlendirmeye ihtiyaç duysak da aslında en önemlisi şifa içsel bir iştir. Yani en önemlisi kendimizde başlar. Yani kendimizde başlayıp kendimizle biter. Ne kadar dışarıdan almaya çalışsak da ilk önce kendimizle başlamalıyız ve kendimizle şifalanmalıyız. Yani kendimizle şifalanmak aslında içsel bir yöntemdir. Bu yüzden de bunun için tek gerekli olan şey de enerjimizi dengelemektir diyorum. Ee, mümkün olduğunca işte çakralarımız, meridyen kanallarımızı e, işte dengelemek çok önemlidir diyorum. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgiyle ve sağlıklı kalın.